Bayramın birinci gününde Londra'dayız. Beşiktaş taraftarları Beşiktaş Bayan basketbol takımının İngilizlerin London Lions takımıyla finalin ikinci maçına çıkıyor. Beşiktaş taraftarının Londra'daki Beşiktaş gösterisine İngiliz basını da değer gösteriyor. Bakın şu anda B B C kameramanı burada. İngiltere'nin en büyük yayın kuruluşu B B C şu anda Beşiktaş taraftarlarının maç öncesi coşkusunu paylaşmaya çalışıyor. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat şu anda bayan basketbol takımımızın final maçı için Londra'da Beşiktaşlı taraftarların yanında. Ee, taraftarlar tabii ki büyük ilgi gösteriyorlar başkanımıza. Başkanım, İngiltere'nin en çok okunan Türk gazetesi Londra Gündem yayınındayız. Ee, buradaki Beşiktaş taraftarlarına söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Kupayı alacak mıyız başkanım?
İnşallah.
İnşallah.
Buyurun.
Evet değerli takipçilerimiz, ee, Beşiktaş Kulübü Başkanı Hasan Arat şu anda maçın oynanacağı salona giriş yapıyor. Beşiktaşlı taraftarlarla fotoğraf çektirdi. Hep beraber takımımızı desteklemek üzere Londra'dalar. Ee, kupayı alacağız inşallah dedi. Bayram mesajı gönderdi bütün Beşiktaş taraftarlara. Beşiktaş taraftarları İngiltere'nin her yerinden geldi. Almanya'dan, Berlin Çarşı'dan gelen dostlarımız, arkadaşlarımız var. Yaşanacak olan o coşkuyu e, belki maç esnasında küçük görüntülerle de olsa tribünlerde yaşanan coşkuyu aktarmaya elbette çalışacağız.
Her şeyden önce şunu söylemekte fayda var. Ee, tüm Türk takımlarının taraftarları elbette Avrupa'daki e, organizasyonlarda çok önemli e, organizasyonlar yapıyorlar. Taraftar olarak çok önemli e, işlere imza atıyorlar, ses getiriyorlar. Ama Beşiktaş taraftarının sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerindeki organizasyonu, dünyanın her yerinde e, yaptıkları tezahüratlarla, takımları desteklemeleriyle ünlü olduğunu zaten biliyoruz. Az önce yayının başında söyledim. Avrupa'nın birçok e, şehrinden taraftarlar geldi. Özellikle Berlin Çarşı biliyorsunuz. Berlin Çarşı Beşiktaş'ın neredeyse Türkiye'deki çarşı grubu kadar etkili ve önemli bir taraftar topluluğu Berlin Çarşı. Almanya'da çok sayıda vatandaş olduğunu biliyoruz ve e, bu vatandaşlar arasında Beşiktaş'a gönül verenlerin de ne kadar efektif olarak takımlarını desteklediklerini de çok net biliyoruz. Duruşları hakikaten Avrupa'daki birçok taraftar grubuna da örnek olan bir e, topluluk Berlin Çarşı. Şimdi taraftarlar yavaş yavaş toplanmaya devam ediyorlar. Ee, sanırım bu sefer daha çok e, salonun içinde takımı desteklemek adına e, biraz daha seslerini ne derler ona e, kontrollü kullanmaya çalışıyor Beşiktaş taraftarı. Şimdi takım otobüsünün geleceği yol üzerindeyiz. Şöyle hızlıca bir dönelim meşaleler için arkadaşlar. Yerlerini aldılar. Az sonra çok ciddi bir görsel şölen yaşanacak burada. Ellerinde meşaleler, havai fişekler, ee, bütün taraftarlar siyah giyinmiş durumdalar. Bunu zaten maç öncesinde hep e, konuşulmuştu platformlarda, sosyal medya platformlarında bu hep konuşulmuştu. Herkes siyah giyindi. Siyah formaları var üstlerinde. Şimdi ellerinde meşaleler var. Herhalde birkaç dakika içinde takım otobüsü de burada olacak. Buraya gelmiş olacak. Ben İşte duyuyorsunuz Londra sokakları Beşiktaş tezahüratlarıyla inliyor. Şu anda ee, yanlış görmüyorsam takım otobüsü geliyor zannettim. Arkadaşlar da arkadan e, geliyor geliyor dediler ama e, <laughs> takım otobüsü değilmiş, başka bir otobüs geldi. Tabii bu tip canlı yayın kazaları yaşıyoruz elbette. Biraz taraftarın sesine ve görüntüsüne bırakıyorum sizi.
Şampiyon, şampiyon Beşiktaş. Siyah, beyaz, şampiyonsun Beşiktaş.
Londra sokakları siyah beyaz şampiyon Beşiktaş sesleriyle şu anda inliyor. Az sonra takım otobüsü burada olduğunda tabii ki bu coşku daha da tavan yapacak. Daha fazla e, sesini duyacaksınız Beşiktaş taraftarlarını ve dediğim gibi bir görsel şölen hazırlanıyor. Yayında kalmaya devam edin. Otobüsü bekliyoruz. Beşiktaş Bayan Basketbol takımı şampiyonluk kupasını, Avrupa kupasını kaldırmak için e, az sonra maçın oynanacağı salona geliyor olacak. Taraftarlar da tabii ki heyecanlanmaya başladılar.
Beyaz, şampiyon, şampiyon Beşiktaş. Yer siyah, gök beyaz, şampiyonsun Beşiktaş.
Evet, yayındaki arkadaşlarımız şu anda Beşiktaş Bayan Basketbol takımı otobüsle maçın oynanacağı salonun önüne doğru gelmek üzere. Taraftarlar da tabii ki daha da heyecanlandılar. Ee, görevliler şimdi yolu açıyorlar. Takım otobüsü, takım otobüsü, takım otobüsü yaklaşıyor ve taraftarlar şimdi görsel şölene başladılar. Evet. Meşaleler yanmaya başladı. Bakın otobüsümüz burada. Hadi yavaş.
Londra sokakları siyah beyaz yayınlıyor. Takımımız şampiyonluk için
Her yerde en büyük kartal. Her yerde en büyük kartal. Her zaman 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 her yerde en büyük kartal. Oley! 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 Lay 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 lay. Siyah, beyaz, şampiyon, şampiyon Beşiktaş. Gel siyah, gel beyaz, şampiyon. Bizim için bu
ve evet, bayan basketbol takımımız kupayı kaldırmak üzere şu anda salona doğru gidiyor. Ee, oyuncularımız taraftarların onlara olan ilgisinden elbette çok memnun. İçeriden taraftarlara el sallıyorlar.
Beşiktaş! Beşiktaş! Lay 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 lay. Aa, Beşiktaş! Lay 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 lay. Aa, Beşiktaş! Katarcasına, ömrümün uğruna, harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen, canımın canına, katarcasına, ömrümün uğruna, harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen.
İşte görüyorsunuz bayan basketbol takımımızın oyuncuları da şu anda taraftarlara selam veriyorlar otobüsten. Taraftarlar onlara tamamen inanmış durumda ve e, buradan kupayla ayrılacağını, Türkiye'ye kupayla göndereceğimize eminiz diyorlar.